Lanet martılar gene şey yapıyor. Karga gibi de sesleri var amına koyayım ya. Çirkin pis martılar ya. Karga gibi ses çıkartıyor amına koduklarım ya. Pis şeyler ya. Hasta millet ya. Deli amına koyayım bunlar. Neyse, Şimşek McQueen hikayesine bir şey daha hatırladım. Ee, sonrasında yani yatak sonrasında ben hani bu dereceye girdi. Birinci mi oldu, ikinci mi oldu bilmiyorum. Dereceye giriyor. Çok da seviniyor, yarışı kazanıyor falan falan. Yani Şimşek McQueen bir kız karakterdi. Öyle konuşuyoruz falan falan. Yani ben bununla yiyişiyorum sonrasında. E, yatak sonrası bana hikayesini anlatıyor. E, başından geçenleri falan anlatıyor. E, yani birinci olabilmek için nasıl çalıştığını falan anlatıyordu. E, sonrasındaki, sonraki Chevrolet yarışlarında ben de Chevrolet yarışına katılacaktım. Ben de sırf Şimşek McQueen'i geçmek için e, Chevrolet yarışına katılacaktım. E, sonrasında bir de Chevrolet yarışına ben de katılıyorum. <coughs> Martıya bağımına koyayım. Karga pis sesi ya. Bunları avlayacaksın. Bunları katletme gerekiyor yani. Niye boşuna yaşatıyorsun? Olmaz ki öyle yani. Sonrası, son, yani öncesine ben Chevrolet yarışlarının öncesine de katıldım. Ama sonrasında katılmıyordum hani bir ara. Ama sonra bu Şimşek McQueen geldi. Öyle birinci falan yani dereceye giriyor bilmiyorum. Ee, ki e, dediğim gibi çok da sevinmişti gördüm. Sonra ben bunu yatağa atıyorum. Bir şekilde tavlıyorum yani. Diyorum ben düzenliyorum. Ben icat ettim, onu yaptım, bunu yaptım, benim şey falan falan. Öyle yatağa atabildim ben bu kızı. Bana hikayesini orada anlattı yani. Yatak sonrası bana hikayesini anlattı. Ben de sonra Arabalar animasyon filminde aslında bunun hikayesinden bahsedecektim bu kızın. Yani Şimşek McQueen aslında gerçek bir yarışçıdır. Kadın bir yarışçı. Ee, anladınız mı? E, nickname de bu. Dediğim gibi benim dönemimde arabaların nickname'li oluyordu ve nickname'li arabalar e, yani çağır, e, seslendirmelerde nickname'leri kullanılıyor. Öyle şey oluyordu. E, böyle bir şeylerde e, bunun nickname'i de Şimşek McQueen gibi diye muhtemelen. E, yani Mac, ben orada daha çok Queen, Mac, Queen gibi bir şey aklıma, Şimşek kısmını pek çıkartamam ama Şimşek'ti sanırım. Aynen öyleydi. Sonra iki Chevrolet yarışlarına ben de katılacağım. Ama benim orada amacım sırf bu karayı geçebilmekti. Ee, anladın mı? Şimdi benim ünvanım ne ben de bilmiyorum ama ben yani benim de elimde muhtemelen sağlam arabalar vardır. Anladınız mı? Ünvanımı çıkartamıyorum. Benim ünvanım neydi acaba? <laughs> Dur düşüneyim ben ünvanımı. Aslında benim arabamın da yani benim de bir ünvanım var. Hatırlayamadım, bilmiyorum. Öncesinde ben de Chevrolet yarışlarına katıldım. Muhtemelen e, ben de, de e, puanlı muanlı dereceli mereceli bir şeyimdir. Anladın mı? E, ben Chevrolet yarışlarına katıldım ve benim de nickname'im vardı. Her arabanın nickname'i oluyor mu bilmiyorum ama dereceye girenler artık e, yani bilmiyorum, her arabanın da nickname'i olabilir. Dereceye girenler de artık nickname sahibi olabiliyor ve öyle şey yapılabiliyor olabilirdi. Çıkartamayacağım oraları. Öyle bir şeyler. E, benim de bir nickname'im vardı. Ben kendi nickname'imi bilmiyorum ama bu kızınki Kara, Şimşek McQueen'di.
Ve e, ben sonraki Cherlotte yarışına sırf e, bu kızı geçebilmek için katılıyorum ama e, bilmiyorum geçebiliyorum. <laughs> Anladın mı? E, bu yani bu yarışıyla ilgili, bu kadın yarışıyla ilgili, yani öyle yani. Hikaye aşağı yukarı bu şekildedir. E, benim de nickname'im vardı. E, nickname'imi hatırlamıyorum. E, bilmiyorum yani neydi. E, benim de sağlam arabalarım vardı. Yarışçı arabalarım, depolarımda falan falan. Sırf e, Şimşek, Şimşek McQueen'i geçebilmek için ben de katıldıydım. E, vesaire vesaire. Puanı yüksek, yüksek olabilirdi. E, anladın mı yani? Bir geçeyim de akıl başına gelsin yani. Artistlik yapmasın diye bir geçmek istedim. <laughs> Ama bilmiyorum geçebildim mi? Ee, sonrasında böyle oldu. Sonrasında ben de Cherlotte yarışına katıldım. Ama ben öncesinde de Cherlotte yarışlarına katılıp yarışçı olarak oralara katıldım. Hem düzenleyen benim, kuran benim, <laughs> hem de yarışıyorum. Eğlenceli de oluyordu yani. Benim de bir nickname'im vardı. Ee, Şimşek McQueen ile ilgili e, bunu söyleyeyim. Değil mi? Bunu bir yarışçı olma başlangıcı falan var. O aşamalarda falan biraz destekliyorum ben bu kadını. Sonra aradan zaman geçiyor galiba. Sonra tekrar yarışıyor falan. Öyle dereceye falan giriyor. Ee, öyle bir şey galiba. En son yani bir birinci bir şey oldu galiba. Öyle çok sevindim falan falan. Tekrar görüştük falan falan. Yatağa attım. Yatak sonrası anlattı. Böyle böyle yaptım. Böyle çalıştım. Şunları yaptım. Bunları yaptım. Öyle birinci oldum, başardım falan falan dedi falan falan. İyi dedim yani. Sonra ben de e, sen seni geçeyim de aklıma şey <laughs> Sonraki Cherlotte yarışın, sonraki düzenlenen Cherlotte yarışlarına ben de katıldım. Ben orada Şimşek McQueen'i geçebilmek için katıldıydım. Ama bilmiyorum ne oldu. Ee, ne oldu bilmiyorum. Normalde benim de e, kaliteli arabalarım vardı. Anladınız mı? Yani kuşlar oradan, aşağıdan da birileri vuruyor galiba. Aşağıdan biri vuruyor. Kuşlar oradan çar çar çar. Pis millet ama ne yapayım, ne yapacaksın ya? Keseceksin, kaza oturacaksın. Yani Vlad, ben Fatih'ken, Fatih Sultan Mehmet'ken Vlad bunlar bir kaza oturttu. Bir daha karşıma çıkmadı. Yani onun bunun çocukları artık doluşmaya başladı çevreme. Bunlar güneyli çocuklardı falan falan galiba, öyle bir şeylerdi. Dedim Vlad'a bunları da oturtmalısın dedim. Yani çocukları da oturt diyorum kaza. Yok o kadar da değil yapıyor. Yani o kadar değil ne anlıyorum. E, o kadar bu kadar yok. E, şimdi bok boktur. Oturt o siktir gitsin amına koyayım. Burada sanki biz keyfimizden oturtuyoruz amına koyayım. Anladın mı? Salak işte. Yok o kadar da değilmiş. Sorduk mu amına koyayım? İmparator olan benim. Oturt diyorsam oturtacaksın <laughs> amına koyayım. Yani herife bak ya. Gel de kızma şimdi.
Yok, o kadar da değil. Sonra bu boh çocukları doğru. Ben Yeniçerilerle bu çocukların icabından falan bakmaya başladım. Neyse, oraları <laughs> kirli çamaşırlarımı ortaya çıkarmayayım ama bu işler de böyle yani. Ki normalde daha beter yani. Samanyolu Galaksisi'nde gezegendeki canlılar olarak daha beter durumdayız. Hani ben galaksinin yarısını katlettim diye öyle biraz rahat ve yani bir de dünyalar olarak ekstra biraz iyi bir başlangıç yaptınız. Yoksa normalde her şey çok daha kötüdür yani. <laughs> Anladınız mı? <clears throat> Biraz babacığına şükredin ve <laughs> harcınızı düzenli ödeyin, canımı sıkmayın yani. Vesaire vesaire. Neyse, Şimşek McQueen gerçek bir yarışçıdır. Ee, animasyon filminde ilkini ben yap-, yaptırıyorum. yedi animasyon stüdyosu kurdum. Ben bunlara hikayeler verdim. Böyle böyle yapın diye kurdum. Ama direkt hikayeler vardı. Hemen verdim yani, kurduktan sonra topluyorum ekibi. Hikayeleri veriyorum. Onlar yapmaya başlıyorlardı. İşte birine de ara, arabaları vermiştim. Bir şöyle şöyle anlatın yapın diye. Ki arada da ya bunlar yapıyor araba, araba animasyonu falan. Arada gidip ziyaret ediyorum ne durumda, ne aşamada falan falan. Aslında ben bu arabada Şimşek McQueen'de ben bu kızın hikayesini anlatıyordum. Ee, e, anladınız mı? Bu kızın hikayesini oradan biliyorum. Ben yatağa attıktan sonra bana kendisi ağzıyla anlattı. Böyle böyle oldu, öyle başardım, öğrendim bunları, birinci oldum falan falan dedi. Öyle öğrendim ben de. Sonraki Chevrolet yarışlarına ben de katıldım. Şimşek McQueen de katılmıştı. Ben de katıldım. E, ben orada Şimşek McQueen'i geçmeye falan çalışıyordum. Ee, hikaye aşağı yukarı böyle bir şey. Ee, şimdi şey, başlangıçla ilgili de dediğim gibi bir iki şeyler var. Ee, bu yine geliyor. Biraz destekliyorum. Yani ilk kadın yarışı değil. Ee, onu söyleyeyim. Çünkü Şimşek McQueen'den önce başka kadın yarışçılar da vardı ama dereceye girememişlerdi. Yani Şimşek McQueen biraz dereceye girmeyi başarmıştı. Ee, tam olarak böyle. Ee, geçiyor muyum ben bunu bilmiyorum ama benim arabalar en daşaklı benim arabalar. Hani aksi bir durum olmazsa muhtemelen geçerdim yani. Dediğim gibi hızlar benden sorulur. Hız motorları her şey benden sorulur. Yani anladım, her türlü hızda şeylerim vardır. Yani turbolarım da vardır. Muhtemelen olması gerekiyor <laughs> bilmiyorum. Ama bilmiyorum, geçemiyor da olabilirim. Orada sanırım kaza mı yapıp dışarıda çıkıyor olabilirim. Hatırlayamıyorum orada ya. Sonraki Chevrolet yarışlarına ben de katıldım ama te-, orada amacım McQueen'i geçebilmekti. Ee, amacım oydu. McQueen de katılmıştı sonraki Chevrolet yarışlarına. Ee, Şimşek McQueen'in hikayesi budur. Kendisi bir kadın yarışçıdır. Chevrolet yarışı, e, üzerine bir yarış işte. Yani o kategoride, e, dönen pist yani şey pisti. Vesaire vesaire, hikaye buydu yani.
Yani bir hatırladım işte sonra Chevrolet yarışına e, McQueen'i geçebilmek için ben de katıldığımda. Benim de bir ünvanım vardı. Önceden Chevrolet yarışlarına ben de katıldım. Öyle ben de dereceliydim. Yani anladım, benim ara, benim arabanın da bir ünvanı vardı. Benim de namım vardı. Ama hatırlayamıyorum namımın ne olduğunu. E, bu kadar kötü bir şey hatırlayamam. Sonuçta yılların Chevrolet yarışçısıyım yani. Oturduğumuz yerden mi kasmadık? <laughs> Şimdi ben de hile yapmadım. <laughs> Neyse, hile hikayesini anlatmayayım. Bilmiyorum, ben sen bu yanda yarışçıları toplayıp, yani şimdi bunlar yarışa katılmak için para ödüyorlar. Ya da ödedikleri <laughs> paralardan daha fazla para teklif ederek eğer bir, ben birinci olayım hepinize bu kadar çek yazarım diye ben bunları bir organize etmeye <laughs> çalıştım galiba. Neyse, oraları kurcalayma, kesin değil oralar. Yani o hani bir kere öncesinde zaten benim derecem vardı. Hani o bir şeyde bir tane bir de öyle yapayım diye şey ettiydim ama ya ben zengin adamım, anladın mı ya? <laughs> Ben bir organize etmeye çalıştım ben bu yarışçıları bir ara. Sanırım rüyamda öyle bir şeyler de var ama bilmiyorum o yarışta birinci olmak. <laughs> Ama öncesinde benim de derecelerim var. Ama bir arada öyle bir şey yaptıydım. Neyse, hikaye aşağı yukarı böyle bir şey, tamam mı? Ee, tam olarak böyle bir şey. Ee, ben benim de bir ünvanım ve namım var. Ee, bilmiyorum ne diyorum. Darklı marklı bir şey de olabilir. Dark, Dark, Dark Legion, Dark, Dark sokucu bilmiyorum. Darklı olabilir ya da başka bir şey olabilirdi. Ee, ünvanımı çıkartamayacağım. Ee, normalde ben de Chevrolet yarışçısı, dereceli bir yarışçıyım yani. Ee, ben ara vermiştim. Yarışmıyordum artık. Başkaları falan yarışıyordu. Böyle bir ara ben sadece organ yarışlara gidip organizeleri denetliyorum arada. Arada şey yapıyorum falan falan. Ee, sonra Şimşek McQueen geliyor. Bu yarışmak isteyen bir kızdı. Yarışacağım marışacağım diye öyle katılıyor. Ee, öyle öncesinde de bazı kadınlar yine yarışmıştı Chevrolet düzenlediğimiz yarışlarda. Önceleri kadınlar da yine yarışıyordu. Ee, ama bunlar dereceye girip girmiyor bilmiyorum. Girenler olmuştur muhtemelen. Hiç hatırlamayacağım. Bu sonrasında öyle bir yarıştı falan falan. Ee, sonra bir dereceye girdim. Çok sevindi falan falan. Yatağa attım. Hikayesini anlattı. Sonraki yıl herhalde sonraki düzenli Chevrolet yarışlarında ben de katıldım. McQueen de katılıyor. Ben o McQueen'i geçebilmek e, herhalde yatakta çok artistlik yaptıysa böyle iyiyim böyle. Dedim ben geçerim seni dedim. Ben daha iyiyim dedim yani. E, ben dedim benim ben <laughs> de ben hem Chevrolet'in organizatörüyüm hem de yarışçıyım dedim yani. Benim de puanlarım var böyle böyle dedim. Ben geçerim seni. Öyle iddialaştık galiba orada. Sonraki Chevrolet yarışında ben McQueen'le aslında yarışmaya orada şey ettim. Ya bilmiyorum geçebiliyor muyum? Ben de geçemiyorum galiba ama sanırım e, McQueen de orada dereceye giremiyor galiba. Öyle bir şeyler oluyor. Yani hem McQueen dereceye giremiyor hem ben de geçemiyorum sanırım. Kaza da yapıyorum. Yani çıkartamayacağım. Yani bilmiyorum, rüyamda böyleydi. Herhalde video kayıtları vardır yani onunla dair. Ben söyleyeyim yani.
Hikaye aşağı yukarı böyle bir şey. Ee, Şimşek McQueen aslında gerçek bir yarışçıdır. Bir kadın yarışçıdır. Ee, başlangıç yarışımı biraz destek attım. Sonra aradan zamana geçti. Sonra tekrar yarışı falan birinci oldu falan falan. Böyle bir şeyler oldu. Ee, sonraki hikaye bu şekilde oluyor. Animasyon filminde ben yaptırdım. Ee, burada anlattım hikayesini vesaire vesaire.